Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Chef's krep tavası çeşitleri yirmi altı santim her biri iki yüz yirmi dokuz lira. Chef's sahanlar da gelecek yirmi santim çapında iki yüz dokuz lira. Tekerlekli dört katlı raf ünitesi var yüz yirmi santim elli dört santim üç yüz lira. Tost kahvaltı seti olacak altı parça iki kişilik dört yüz lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri de geliyor. Çift renkli, tek renkli seçenekler elli dokuz lira. Silikon ölçülü hamur matı da var. Farklı renkleri var. doksan dokuz lira. yirmi üç Mayıs'ta BİM Market'te L E D avize çeşitleri var. dört yüz lira. Paşabahçe mercan kulplu bardak ikili olarak satılacak altmış dokuz lira. Estrella serisinden de kase var. iki bin beş yüz kırk cc doksan dokuz lira. Yine Paşabahçe Estrella serisinden kase altılı olarak satılacak iki yüz on dokuz lira. Kapaklı mikser kabı çeşitleri geliyor. Farklı renkleri var. elli dokuz lira. Cam vazo yirmi sekiz santim uzunluğunda iki yüz yirmi dokuz lira. Fakir Range profesyonel saç kurutma makinesi yedi yüz kırk dokuz lira. Gravürlü kapaklı cam sürahi bin iki yüz cc yüz doksan dokuz lira. Silikolife'tan silikon kapak seti altılı paket yüz on dokuz lira. Okyanus Home'dan hamur porsiyonlayıcı yüz altmış dokuz lira. Benante Akasya mutfak gereçleri gelecek. El rendeleri, çırpıcılar var, hamur kesici ve açacaklar. Ne alırsan doksan dokuz lira. Yuvarlak örme tepsi çeşitleri yirmi sekiz santim iki yüz lira. Ahşap detaylı akrilik peçetelik olacak yüz elli dokuz lira. Yine Okyanus Home'dan buzluk çeşitleri otuz dokuz lira. Love Tokyo serisinden meşrubat bardağı üçlü fiyat doksan dokuz lira. Tokyo su bardağı da geliyor yine üçlü seksen dokuz lira. Rakle'den renkli gravürlü su bardağı üçlü fiyat yüz dokuz lira. Farklı renk seçenekleriyle ikili süzgeç çeşitleri doksan dokuz lira. Dik kenarlı dikdörtgen hasır tepsi üç yüz yirmi dokuz lira. beş bölmeli kristal organizer otuz santim uzunluğunda elli beş lira. yirmi üç santim geniş organizerler var yirmi dokuz lira. Orta boy organizerler otuz iki santim elli beş lira. Paslanmaz süzgeç çeşitleri de gelecek yetmiş dokuz lira. Dondurucu saklama kabı çeşitlerinde bin yüz yetmiş mililitre olanlar otuz beş lira. iki bin dört yüz mililitrelik saklama kapları elli beş lira. Çok fonksiyonlu buharlı temizleyici Kumtel dokuz yüz lira. yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet geliyor yirmi bir vites beş bin iki yüz elli lira.
Rookie Venti yirmi jant çift amortisörlü bisiklet var dört bin yedi yüz elli lira. Paşabahçe kapaklı borcam tencere çeşitleri gelecek sekiz yüz kırk cc olanlar yüz otuz dokuz lira. bin dört yüz elli cc kapaklı borcam tencere yüz yetmiş dokuz lira. Renkli kare badye çeşitleri dokuz buçuk litrelik kırk dokuz lira. Hobi laptop masası çeşitleri de olacak plastik ürünler doksan dokuz lira. Lavdan kilitli saklama kabı çeşitleri geliyor. bin dokuz yüz cc olanlar yüz altmış dokuz lira. bin iki yüz cc saklama kabı yüz yirmi dokuz lira. sekiz yüz cc olanlar doksan dokuz lira. Çelik sefer tası çeşitleri olacak, renkleri var üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Benante figürlü kupa dört yüz cc yüz seksen dokuz lira. Bambu çerçeveli cam kesme tablası var iki yüz kırk dokuz lira. Polisan Aqua beyaz tavan boyası on yedi buçuk kilo beş yüz lira. Polisan Aqua iç cephe plastik boyalar var. Beyaz, marjinal gri, kumsal beji gibi. on kiloluk kovalar dört yüz lira. Onvo'dan elektrikli scooter yirmi bir bin dokuz yüz doksan lira. Bellina motosiklet olacak yüz yirmi beş cc kırk dokuz bin dokuz yüz lira. R K S katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Garden Trek Offroad A T V'ler var Küba'dan seksen dokuz bin lira. Yine N K S Nitro Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Katlanabilir elektrikli bisikletlerde olacak R K S'den otuz iki bin dokuz yüz lira. Pad X dokuz Android tablet gelecek yüz yirmi sekiz gigabayt yedi bin iki yüz elli lira. Realme cep telefonu var C altmış üç serisinden beş bin iki yüz elli lira. Kadınlar için terlik çeşitleri yetmiş dokuz lira. Kadınlar için çapraz sandalet çeşitleri doksan dokuz lira. Da giden kadınlar için standart beden pareo dört yüz yetmiş dokuz lira. Yetişkin güneş gözlüğü çeşitleri geliyor yüz on beş lira. Çocuklara lisanslı güneş gözlükleri yüz on beş lira. Mantar taban çift toka terlikler kadınlar için yüz altmış dokuz lira. Erkekler için de mantar taban terlikler yüz yetmiş dokuz lira. Çizgi desenli terlik çeşitleri yine kadınlara yüz yirmi beş lira. Erkekler için çizgi desenli terlik yüz otuz beş lira. Dagi kumaş plaj çantası var üç yüz lira. P V C plaj çantası da Dagi'den üç yüz altmış dokuz lira. Erkek deniz şortu çeşitleri Dagi marka iki yüz kırk dokuz lira. Kadınlar için şort mayolar yüz altmış beş lira. Tesettür mayo çeşitleri de gelecek beş yüz lira.
Ham bez şort çeşitleri var. Seçenekler iki yüz lira. Hasır şapka çeşitleri var erkekler için. Merserize şapkalar kadınlar için. Ne alırsan yüz otuz dokuz lira. Deniz şortu çeşitleri erkekler ve çocuklar için yüz on dokuz lira. Yine erkekler için baskılı deniz şortu yüz elli beş lira. Kadınlar için hasır kol çantası iki yüz altmış dokuz lira. Jakarlı plaj havlusu çeşitleri gelecek yüz otuz beş lira. Jakarlı plaj havluları var. yüzde yüz pamuk yüz altmış dokuz lira. Dagiden kadınlar için etekli deniz şortları üç yüz lira. Dizaltı deniz şortu var erkekler için iki yüz lira. Çocuklara panço havlu çeşitleri yüz altmış dokuz lira. Farklı desenlerde peştemal seksen dokuz elli. Fileli termos plaj çantası iki yüz elli dokuz lira. Dijital baskılı plaj çantaları yüz kırk dokuz lira. Dijital baskılı plaj havluları var yüz kırk dokuz lira. Peştemal, viskon peştemal çeşitleri yüz yirmi beş lira. Kep şapkalar kadın ve erkekler için yetmiş dokuz lira. Kenarı biyeli plaj hasırı çeşitleri yüz otuz dokuz lira. Havuz bonesi de geliyor elli beş lira. Spor boneler var seksen beş lira. Çocuklar için deniz ayakkabıları yüz on dokuz lira. Kadınlar için deniz ayakkabısı yüz yirmi dokuz lira. Erkek deniz ayakkabıları yüz otuz dokuz lira. iki dört yaş aralığı erkek çocuklar için deniz şortu yüz yirmi beş lira. Bahçe plaj şemsiyesi olacak sekiz yüz lira. Katlanır şezlong bin iki yüz kırk dokuz lira. Taşınabilir plaj çadırı beş yüz lira. Plaj sandalyesi çeşitleri üç yüz lira. Lisanslı plaj sandalyeleri üç yüz on dokuz lira. Şişme ürünler için ayak pompası var iki yüz yirmi dokuz lira. El pompası çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Şişme ürünler için tamir kiti altılı yirmi dokuz lira. Şemsiye sabitleme aparatı var yetmiş dokuz lira. Şemsiye bidonu yirmi litre iki yüz yetmiş dokuz lira. Şişme hacı yatmazlar iki yüz on dokuz lira. Deniz topu elli santim altmış dokuz lira. Renkli desenli deniz topu çeşitleri seksen dokuz lira. Deniz koltuğu olacak beş yüz kırk dokuz lira. Çocuklara şişme havuz yetmiş altı santim iki yüz kırk dokuz lira. Yetişkin maske şnorkel set beş yüz lira. Desenli çocuk deniz yeleği yüz yirmi dokuz lira. Büyük boy deniz yelekleri yine çocuklara iki yüz yirmi dokuz lira. Figürlü deniz gözlüğü çeşitleri iki yüz lira.
Tenis topu üçlü paket yüz altmış dokuz lira. Flamingo deniz yatağı bin yedi yüz lira. Oval şişme havuz var iki yüz otuz litre bin dört yüz lira. Figürlü deniz simidi çeşitleri yüz elli dokuz lira. Şişme havuz yüz yirmi iki santim çapında üç yüz lira. Klasik renkli deniz yatağı çeşitleri iki yüz yirmi dokuz lira. Kral deniz yatağı var sekiz yüz lira. Desenli şişme sörf tahtası iki yüz elli dokuz lira. Deniz gözlüğü çeşitleri gelecek yüz yetmiş dokuz lira. Swim Trainer yüzme simidi çeşitleri beş yüz yirmi dokuz lira. Yetişkin yüzücü maske üç yüz otuz dokuz lira. Kilitli deniz ve havuz makarnası kırk beş lira. Simli deniz simidi çeşitleri sekiz yüz lira. Desenli deniz simidi doksan santim iki yüz lira. altmış santim deniz simidi doksan dokuz lira. elli santim deniz simidi seksen dokuz lira. Eğlenceli kolluk çeşitleri olacak desenli ya da düz seksen dokuz lira. Plaj raketi seti yüz yirmi dokuz lira. Badminton seti var yüz on dokuz lira. Hayvan figürlü su atıcı yüz kırk dokuz lira. Plaj oyun kovası setleri var yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak tenis seti ikili iki yüz lira. Catchball seti doksan dokuz lira. Yetişkin bisiklet zili olacak seksen dokuz lira. Bisiklet çantası üç yüz kırk dokuz lira. Bisiklet için şarj edilebilir led ışık iki yüz elli dokuz lira. Bisiklet telefon tutucular iki yüz kırk dokuz lira. Bisiklet bardaklık mataralık altmış dokuz lira. Bisiklet sepeti çeşitleri üç yüz lira. Bisiklet elciği ikili doksan dokuz lira. Tekli bisiklet aynası var kırk dokuz lira. Bisiklet kilidi iki yüz on dokuz lira. Bisiklet egzozu dört yüz kırk dokuz lira. beş kişilik şişme bot gelecek yedi bin dokuz yüz doksan lira. elli beş inç dört K Ultra H D Google T V T C L marka yirmi bir bin dokuz yüz lira. Dijitsu'dan elli beş inç Ultra H D Google T V on dört bin dokuz yüz doksan lira. Dijitsu'dan yine otuz iki inç H D Ready T V'ler dört bin iki yüz doksan lira. Bluetooth hoparlör dört yüz kırk dokuz lira. Polo Smart kablosuz kulaklık dört yüz kırk dokuz lira. Akıllı bileklik çeşitleri üç yüz lira. Figürlü asılabilir fan üç yüz kırk dokuz lira. Bileklik fan çeşitleri üç yüz kırk dokuz lira. BİM yirmi üç Mayıs bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.